Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, Saman Torbası kanalına hoş geldiniz. Bugün Yusuf Bera'yla ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bugün yeni bir oyun keşfettik. Ve çocukların çok seveceği bir oyun arkadaşlar.
Oyunun adı ne baba?
Evet, neydi oyunumuzun adı?
Neydi?
Toddler Game. Evet, bunu nereden indirebiliyoruz?
Google.
Play Store'den indirebiliyoruz arkadaşlar.
Yok, bak öyle değilmiş adı.
Evet, Play Store'den, Google Play Store'den indirebilirsiniz arkadaşlar Android uygulamalar için. Biz oradan indirdik ve gerçekten çok sevdik. Burada önemli olan neydi Yusuf'um? Küçük çocuklar için, küçük çocuklar için neyi öğretiyorduk?
Evet.
Büyük, orta ve küçük kavramını öğretiyoruz arkadaşlar.
Evet. Evet.
Üç varlık üzerinden büyük varlık, orta boy varlık ve küçük varlıkları öğretiyoruz arkadaşlar.
Evet.
Oyunumuza başlayalım mı gecikmeden?
Evet, başlayalım.
Evet, şimdi oyunumuza geçiyoruz arkadaşlar. Başlayalım oğlum.
Başladım.
Evet arkadaşlar, şimdi ilk oyunumuz büyük kavramını öğrettiğimiz, küçük kavramını öğrettiğimiz ve orta boy kavramını öğrettiğimiz bölüme geçiyoruz. Şimdi önümüzde ne var? üç tane kutu var. Büyük, orta ve küçük boy olan kutularımız var ve yukarıda da varlıklarımız var.
Evet arkadaşlar.
Varlıklarımız, varlıklarımız aynı varlıklar ve ne yapıyoruz? Önce büyük tırmığı büyük kutuya atıyoruz. At bakalım oğlum.
Bak, şimdi atıyoruz.
Büyüğü büyük kutuya. Evet. Büyüğü büyük. Orta boyu ortaya attık ve küçük boyu da küçük kutuya atıyoruz. Bakın arkadaşlar ne kadar kolay. Evet, devam ediyoruz. Başka varlıklarımız geliyor. Bekle oğlum, bekle. Şimdi kovalarımız geldi. Yeşil kovalarımız değil mi oğlum?
Evet.
Yeşil kovaları da büyüğü büyük kutuya atalım oğlum.
Evet.
Evet, at bakalım büyüğü büyük kutuya. Evet, orta boyu orta kutuya ve küçük boyu da küçük kutuya atıyoruz. Bakın ne kadar kolay. Başka varlığımız var mı?
Var.
Evet, makaslarımız geldi arkadaşlar. Şimdi büyüğü büyük kutuya atalım oğlum. Bravo sana. O küçük herhalde, en küçük o. Evet, çok güzel. Hiç yanlış yok Yusuf Bera, gördün mü? Evet, ne kadar güzel doldurdu. Başka varlığımız var mı?
Var.
Evet, ay çekirdekleri geldi. Bakalım büyüğü büyük kutuya atıyoruz arkadaşlar.
Orta boyu.
Orta boyu orta kutuya. Evet. Küçüğü de küçük kutuya. Evet, şimdi Yusuf Bera, bu varlıkları da senin yerleştirmeni istiyorum konuşarak, olur mu?
Hı.
Hadi bakalım konuşarak bir anlat. Ne yapıyorsun şimdi?
Evet arkadaşlar, şimdi çiz, büyük çizmeyi yerleştiriyorum.
Nereye yerleştirdin? Büyük kutuya.
Büyük kutu.
Evet, şimdi
Orta boy çizmeyi yerleştirdim orta kutuya.
orta kutuya yerleştirdi. Evet, şimdi
Şimdi küçük kutuya küçük çizmeyi yerleştirdim.
bravo Yusuf'um, çok iyi. Başka varlıklar var mı? Bakalım.
Var.
Aa, fısfıslar geldi arkadaşlar. Hadi şimdi bunları da anlatarak yerleştirir misin babacığım?
Evet arkadaşlar, büyük kutuya büyük fısfısı koyuyorum.
Bravo, çok iyi. Efsane. Evet.
Orta kutuya büyük orta fısfısı.
Orta fısfısı yerleştirdik. Evet, en sonuncu kaldı. Minnik kaldı, minnik. Hani bana, hani bana diyor yani. O kaldı, evet.
Evet.
Başka varlık var mı?
Evet.
Evet. Bunlar ne?
Bunlar da bitki sulama fiskiyeleri diyelim değil mi?
Neydi? Evet.
Hadi bunları da yerleştir, anlatarak da bir görsün arkadaşları.
Evet arkadaşlar, büyük kutuya büyük fiskiyeyi yerleştiriyorum.
Evet, kameraya da bak arada. Evet.
Evet arkadaşlar. Şimdi bunun adı neydi?
Bu şey bitki sulama fiskisi diyelim.
Evet.
Evet. Şimdi kim kaldı? Hani bana, hani bana diyor yani.
Evet.
Küçük küçük kaldı arkadaşlar. Küçüğümüzü de yerleştirdik. Evet. Şimdi küreklerimiz geldi. Evet Yusuf Bera, bunları da bir anlatarak yerleştirir misin?
Evet arkadaşlar, büyük küreye yerleştirdim.
Büyük küreyi büyük kutuya attık.
Orta küreye yerleştirdim.
Orta boy küreyi orta kutuya attık. Ve küçük küreyi de küçük boy kutumuza attık.
Küçük küreye yerleştirdim. Evet.
Başka tırmıklar geldi arkadaşlar. Tırmıkları bir yerleştirelim babam. Nı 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 nı.
Aa!
Yanlış oldu. Evet. Bravo Yusuf'um.
Orta boy.
Evet, orta boy ve küçük boy. Bunu da yerleştirdik.
Ay.
Ne oldu? Olmadı mı?
Olmadı.
Oldu arkadaşlar. Balonlarımız çıktı. Patlatalım balonları.
İyi patlat. Aa, ne yazıyor?
Evet Yusuf Bera. Evet. Ne diyor orada? Anlamadım tam oğlum. Evet. Şimdi yeni bir klasmana geçiyoruz arkadaşlar.
Evet.
Evet. Yeni bir bölümümüze geçiyoruz. Burada da gölge eşleme. Evet, bu da çok önemli bir beceri arkadaşlar.
Evet.
Gölgesini eşliyoruz. Neyin gölgesini eşliyoruz? Peki önce nereye gidiyoruz? Tabii ki biz bir bahçemiz var. Bahçemize gidiyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Bakın ne kadar güzel bir bahçe.
Evet arkadaşlar. Bu bizim bahçemiz.
Oğlum. Evet, çok güzel bir bahçe. Bahçemizde neler var?
Arkadaşlar bir de şu dönen bizim değirmenimiz.
Evet, bir de değirmenimiz var arkadaşlar. Yel değirmenimiz var. Şimdi bahçemizde neler var Yusuf'um? Bir bak bakalım.
Bak.
Bir koy önce.
Bakayım.
Neler var bahçemizde?
Domates.
Domates, bal kabağı, mantar, karnabahar ve patlıcan.
Balkabağı. Neydi? Mantar. Karnabahar. Patlıcan.
Şimdi bir traktörümüz geldi arkadaşlar. Görüyor musunuz?
Evet.
Traktörümüz geldi. Traktörümüzün üstünde bir tane gölge var Yusuf Bera. Sence bu gölge neyin gölgesi olabilir arkadaşlar?
Domates.
Siz de tahmin edin.
Domates.
Domates mi acaba?
Evet.
Bravo Yusuf. Çok iyiydi oğlum. Bal kabağı gölgesi geldi.
Balkabağı.
Bal kabağını atıyoruz vagonumuza.
Bal, balkabağı.
Evet, bu ne gölgesi ya? Arkadaşlar siz gördünüz mü o gölgeyi? Peki ne gölgesi bu?
Gördüm. Ben anladım baba.
Sen biliyor musun?
Hı?
Gerçekten mi?
Mantar.
Mantarmış. Bakalım Yusuf Bera mantar mı? Evet, kabul etti onu da arkadaşlar. Sırada kim var? Bu ne?
Ben de anladım.
Neymiş o?
Bu karnabahar.
Bilen var mı?
Karnabahar.
Karnabahar mı? Hadi bakalım at doğru mu? Evet arkadaşlar. Bu kim? Bu tabii ki patlıcan.
Patlıcan.
Kim patlayacak?
Bak patlı, patlıcan diyorum.
Patlayacak.
Ben ne patlıcan?
Yanlış oldu arkadaşlar. Tabii ki patlıcan. Devam ediyor. Traktörümüzü gönderdik arkadaşlar. Çok güzel bir hasat yaptık. Gördünüz mü? Şimdi yeni mamullerimiz, yeni ürünlerimiz geliyor. Bakın ürünlerimizi sayar mısın hızlıca?
Evet.
Hadi.
Bu neydi?
Marul,
Marul, Sarı biber.
Dolma biber.
Yani dolma biber, sarı hali, mantar, patlıcan, karnabahar.
Hadi acele edelim. Mantar, patlıcan, karnabahar arkadaşlar. Bunları siz de evde sayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi traktörümüz de geldi. Fazla bekletmeyelim. Traktörümüzün üzerinde gölgeler çıkıyor ve gölgelere uygun ne yapıyoruz? Bitki ve e, sebzelerimizi yerleştiriyoruz. Hadi başla bakalım. İlk gölgemizde adı ne?
Bu.
Ma Marul.
Marul.
Doğru mu arkadaşlar? Evet. Sırada kim var?
Mantar.
Mantar arkadaşlar. Gördünüz mü? Sırada kim var? Wow, patlıcan. Kim patlayacak anlayamadım hala. Evet. Kim var sıradaki oğlum?
Karnabahar.
Karnabahar var. En son kalan da zaten neydi?
Dolma biber.
Dolma biber. Doldurulan biber. Evet, traktör gidebilirsin. Hadi bay bay. Pazara git, onları sat gel, tamam mı? Pazarda satsın. Biz de ne yapalım? Paramızı kazanalım.
Evet.
Sonuçta çiftçiyiz arkadaşlar. Evet, yeni ürünlerimiz çıktı Yusuf Bera. Hadi ürünlerimizi bir sayalım.
En sevdiğim yemeği sayayım mı?
Say oğlum.
Karnabahar ve brokoli.
Oo, Yusuf Bera, karnabahar ve brokoli. Gerçekten onlar da çok sağlıklı, biliyor musun?
Evet.
Evet, önce ürünlerimizi bir say. Sayıyoruz. Siz de evde sayın.
İlk baştan.
Baştan sayıyoruz.
Neydi bunun adı?
Ma, marul,
Marul. Bu bal kabağı.
bal kabağı, dolma biber, brokoli ve
Dolma biber. Brokoli ve karnabahar.
karnabahar. Karnabaharmış galiba. Sonbahar mı acaba? Karnı sonbahar olsa?
Ben nasıl yani?
Olmaz mı? Karnı sonbahar. Ya da karnı yaz, karnı kış.
Ben onu demiyor ki.
Olmaz herhalde ya. Boş verin hadi neyse.
Yiyoruz biz.
Evet, şimdi gölgelere eşleyelim arkadaşlar. Gölgelerimizde traktörün üzerindeki ilk gölgemiz ne oğlum? Tabii ki biberin gölgesi var. Biberi attık vagonumuza. Sırada bal kabağı. Evet, koyalım. Sırada kim var? Evet, bu kim? Brokoli. Pardon.
Brokoli değil.
Karnabahar.
Karnabahar.
<laughs> Sırada kim var?
Aa, yanlış.
Tabii ki, tabii ki marulumuz var. Yusuf Bera, dikkat etmelisin. Arkadaşlarına söyle.
Bu ne?
Bunun adı neydi? Brokoli.
Brokoli.
Bir de bu arada kimin brokoli ile alakalı şarkısı vardı?
Necati.
Necati ne diyordu?
He.
Brokoli, brokoli. Uzayda mı söylüyordu?
Uçan bir brokoli diyordu.
Uzayda mı söylüyordu bunu arkadaşlar?
O, uzayda, uzayda.
Siz izlediniz mi? Uzayda herhalde uzay mekiğinin e, bir taraflarını temizlerken, değil mi?
Dışarısında.
Temizlerken.
Evet.
Evet, yeni ürünlerimiz gelmiş bu arada. Hemen ürünlerimizin isimlerini bir sayıyoruz. Birinci sırada dolma biber.
Dolma biber.
İkinci sırada
Neydi?
ma, marul, mantar, domates ve bal kabağı.
Marul. Mantar. Domates. Balkabağı.
Evet, şimdi gölgelere göre traktörümüze yerleştirelim oğlum. Bravo benim oğluma. Evet, sıradaki ne?
Aa.
Bal kabağı. Karışık soruyu artık Yusuf Bera.
Evet.
Karıştırdı artık. Sırada mantar. Evet çocuklar, siz de görüyor musunuz bunları? Evet, marul ve en sonda tabii ki domates.
Domates.
Yusuf Bera'ya çak diyoruz. Aferin benim oğluma.
Traktör hadi sat onları.
Evet, şimdi balonlarımızı patlatma zamanı arkadaşlar.
Bak ne yazıyor, ne yazıyor bu şimdi oku.
Patlatıyoruz. Veldone bir şey yazıyor oğlum. Evet, bitti diyor herhalde oğlum.
Gene bekleriz diyor yani. Anladın mı? Well done gene bekleriz. Welcome hoş geldin diyor ya. Well done de evet tebrikler diyor. Evet arkadaşlar. Bizi izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. İnşallah faydalı olmuştur. Yusuf Bera, senin söyleyeceklerin var mı oğlum?
Evet.
Neymiş oğlum söyle bakalım.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, zil tuşunu açmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar.
Sizleri seviyoruz.
Evet arkadaşlar bay bay.
Bay bay.